Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan'ın geleneksel tatlısı olan güllacı yapacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 1 litre 250 miligram sütümüz var. 1,5 su bardağı toz şeker, 1 yemek kaşığı gül suyu, cevizimiz ve narımızı da üstünü süslemek için kullanacağız. Arkadaşlar güllaç paketinden 12 yaprak güllaç çıkıyor. Biz fazla kalabalık olmadığımız için ben yarısını kullanacağım. 6 yapraktan yapacağım. Onun için sütünü yarıya indirdim. 1 litre 250 miligram sütümüz var. Şimdi önce sütü parmağımız yoğurt mayalarken nasıl serçe parmağımızla bakıyoruz, dayanacak kadar, parmağımız dayanacak kadar ölçüsünü yapıyoruz. Ondan sonra şekerimizi sütümüze katıp eriteceğiz. Gül suyunu da katıyorum. Gül suyu sevmeyenler vanilya da kullanabilir içine. Şimdi şekerimizi eritiyoruz. Eriyene kadar karıştıralım. Arkadaşlar ille Ramazan'da yapılacak diye bir şey yok. Diğer zamanlarda da canımız istediğinde güllacı yapabiliriz. Şekerimiz erimeye başladı. Güllaçların bu alt tarafı parlak değil, üst tarafı daha parlaktır. Parlak olan yeri yukarıda kalacak. Onun için ben şöyle bir makas kullanacağım. <clears throat> Kepçeyle şöyle her yerine gelecek şekilde ıslatacağız. Zaten hemen yumuşar. Sütünüz çok soğuk olursa olmaz. Çok sıcak olursa da olmuyor. Tam böyle kıvamında olması için parmağınızın dayanacağı sıcaklıkta olması gerekiyor. Parlak yeri yukarı. Ben şöyle yapacağım. Şurası düz olan yer. Zaten sütü aldığı zaman yumuşuyor. Arkadaşlar ben güllacın içine ceviz ya da fındık, diğer malzemelerden koymayacağım. Bu klasik olan güllaç. Sadece üstünü süslerken kullanacağım. Şöyle de kırabilirsiniz.
Her katını sütle ıslatıyoruz güzelce. Arkadaşlar isterseniz bunları birer kişilik kaselere de yapabilirsiniz. Sütünü tamamen çekecek. Böyle sulu kalmayacak. Son yaprağımızı kullanıyorum. 6. yaprak. Sütünüz çok soğuk olursa çekmez. Çok sıcak olursa hamur olur. Ona dikkat edin arkadaşlar. Serçe parmağınızı sütünüze batırın. Sıcaklığı yoğurt mayalar gibi iyi geliyorsa, parmağınızı çok yakmıyorsa, yakmayacak derecede olacak. O zaman sütünüzü boşaltabilirsiniz. Parlak yerler yukarı. Ona dikkat ediyoruz. Şimdi güllacımı 1-2 saat dinlendireceğim. Buzdolabına alacağım. En az 1 saat. 2 saat olursa daha iyi çeker kendini. Ondan sonra üst malzemelerimizi de süsleyeceğiz. Servise hazır olacak. Arkadaşlar güllacımız oldu. Tam 2 saat dinlendi. Servise hazır. Güllaç tatlısı çok hafif bir tatlı. Herkesin yapmasını tavsiye ederim. Şerbetli değil, sütlü bir tatlı. Mide dostu. Yapmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar ben bu üç şeyin belli vakitlere sıkıştırılmasına karşıyım. Bunlar güllaç, aşure, kandil simidi. Güllaç için Ramazan ayını bekliyoruz. Aşure için Muharrem ayı, kandil simidi için de kandilleri bekliyoruz. Bu yiyeceklerimizi her zaman yapabiliriz arkadaşlar. Güllacımız hazır. Yapanların ellerine sağlık, yiyenlere afiyet olsun.